Bilmiyor, sıkıştı.
Sıkışmış mı?
Evet, çıkıp bilmiyor.
Ne aramaya girdi buraya?
Onun telefonu kaçtı.
Telefonu kaçtı.
Evet.
Arkadaşlar şu iletişim bir... Hayır. Hayır. Gel abi.
Çekilin abi oradan. Onbaşı, gelin mi çekelim mi?
Evet, çekelim çekelim. Şöyle biraz daha bu tarafa almalıyız.
Bir dakika.
Biraz daha bu tarafa almalıyız.
Şu ayak sıkışmış.
Onu şeyle yapalım ya, neydi? Rem girer mi abi? Ya da hava yastığı. Hava yastığı nerede?
Hava yastığı kuralım mı?
Hava yastığı. Şuraya abi. Girer mi rem?
Yok mu? Az bir şey ayıralım şurayı.
Sola sağ kayabiliyor musun?
Var bir hafif var ya.
Tam dipten tut.
Ayağını kurtardıysanız tamam.
Ayağı kurtardın mı?
Kafaya Yavaş.
Yavaş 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 yavaş.
Kafaya dikkat et.
Yavaş
Kafaya dikkat et.
Kafasına.
Şuradan
Mustafa.
Yavaş dur İsmail, İsmail dur İsmail yavaş.
Ben şu an duruyorum.
Tamam yavaş.
Yavaşça çek.
Yavaş yavaş yavaş.
Az kaldı, az kaldı.
Kafasını kontrol edin.
Abi.
Yavaş.
Sedye gelsin.
Yavaş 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 yavaş.
Sedye gel. Sabitlememiz lazım önce.
Tamam.
Getir bakalım.
Tamam sedye.
Boyuna dikkat, boyuna, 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 boynuna dikkat et. Boynuna dikkat et.
Sedye'ye getir başkanım.
Şöyle dur. Tutun abi şöyle hep beraber. Çekin abi. Tamam dur.
Haydi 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 haydi.
Evet, bir o, bir tane daha var.
Bir tane daha var lan.
Bir arka yok yok. Arkadaşı var.
Tamam. Şunları uzatın abi bize. Mavileri açtım ben o tarafları. Açın abi onun da şeylerini. Bu tarafı sadece. O taraf kapalı kalsın. Sakin oluyoruz. Hep beraber. Beraber. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Kontrolü abi.
Tamam.